Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli Türkmenistanlı vatandaşlar, bu yayınımız sizleri ilgilendiriyor. Çok önemli bilgilendirmelerde bulunacağız. Biliyorsunuz aslı olmayan hiçbir malumatı, hiçbir e, bilgiyi sizlerle şu ana kadar paylaşmadık ve asla da paylaşmayız. Şimdi e, sizlerden çok sayıda aramalar var. Son iki gündür bir gelişme var. Bu gelişme nedir? Türkmen pasaportlarının uzatmasıyla ilgili bir gelişme var. Bununla ilgili çok sayıda aramalar oldu. Cesur Bey, işte bunu öğrenir misiniz? Bu bilgiler gerçekçi mi? Ee, böyle bir şey var mı? Türkmen pasaportlarının uzatması burada yapılacak mı? Şimdi arkadaşlar bu yayın aslında dün, yani Cuma günü e, yayınlayacaktık ama işte yoğunluktan dolayı maalesef bugüne ertelemek zorunda kaldık. Şimdi Cuma günü ne oldu? Şimdi Cuma günü bir Türkmenistan vatandaşının işlemleri vardı Türkmenistan konsolosluğunda. Avukatımız aracılığıyla bu işlemleri yaptırdık. İşlemde neydi? Eski Türkmen pasaportuna seyahat belgesi alınması. Bakın altını çizerek söylüyorum. Eski Türkmen pasaportuna seyahat belgesinin alınması. Ve bu işlemi başarılı bir şekilde e, gerçekleştirdik. Arkadaşımızın başvurusunu yaptık. Daha sonra ne yaptık? Avukatımız e, bu Türkmen pasaportları ile ilgili Türkmenistan konsolosluğundan şahsen bilgi aldı. Yani bu uzatmalar yapılacak mı? Bu işin gerçekliği, gerçekçi boyutu, gerçeklik bu boyutu daha doğrusu nedir? Türkmenistan konsolosluğundan avukatımıza verilen cevabı aynen olduğu gibi size aktarıyorum arkadaşlar. Şimdi Türkmenistan konsolosluğu diyor ki evet, böyle bir söylentiler var, e, düşünüyoruz. Muhtemelen zaten e, Haziran ayının sonuna doğru uzatmaları yapacağız. Peki bu pasaport uzatmalarından kimler yararlanacak? Tabii ki de yeni pasaport olan, yeni Zagran pasaportu olan Türkmenistan vatandaşları bundan yararlanacak. Eski pasaportlar maalesef uzatması yapılmayacak. Çünkü eski pasaportla zaten e, kendi ülkenizde çıkış yapabiliyorsunuz. Yani onun bir süresi yok. Eski pasaport ama süresiz. Yani onunla da çıkış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi Türkmen pasaportlarla ilgili Zagran, yani yeni pasaportlarla ilgili bir gelişme var. Evet, e, uzatmalar yapılacak muhtemelen zaten önümüzdeki aylarda. E, siz de eğer pasaportunuz bitiyorsa konsolosluğunuza giderek uzatmalarınızı yaptırabilirsiniz değerli vatandaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Takip edin ki en son bilgilendirmelerden, doğru haberlerden ilk önce sizler haberdar olasınız. Hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Çok sağ olun.